Benim tanıdın mı sen beni? Sen beni tanıdın mı kuzum? E kuzum. Heh, maşallah kuzum. Seni de götüreceğiz geri. Fatma ablana götüreceğiz seni gene, tamam mı? Tamam mı kuzum? Tamam tamam tamam, seveceğim sizi. Seveceğim size. Size mama getirdim bak, size mama getirdim. Heh, hadi maşallah maşallah, bu kuzuma da maşallah. Maşallah. Bakalım şu kuzum niye gelmedi? Kuzum sen niye gelmiyorsun? Sen de gel hadi. Hadi sen de eğlencemize katıl hadi. Neşemize katıl sen de. Evet evet evet, tamam, seveceğim seveceğim. Seveceğim maşallah maşallah. Maşallah hepimize maşallah değil mi kuşum? Aferin kuşum. Aferin kuşuma benim. Akıllı kuşum benim. Dur doyur karnını kuzum. Hadi bak. Maşallah maşallah. Hepsi çıktılar. Hepsi çıktılar. Şu kaçtı. Sen burada mı yiyorsun? <laughs> Hadi bakayım. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Acıyor mu daha ağzın? Acıyor mu daha ağzın? Oy kurban olurum seni yaradan. Kurban olurum. Tamam tamam tamam. Bismillah bismillah. Bismillah kuzum bismillah. Bismillah bismillah. Bismillah kuzum geçecek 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 kuzum, yapma yapma.